Hasan Polatkan Havaalanı konusunda tepkimizi koyduk. E, kapatılmaması, hatta daha da geliştirilmesi konusunda. Hatta bu konuyla alakalı olarak da e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Doktor İzzet Ulvi Yönter'le de görüştük. Kendisi de sosyal medya dahil her yerden Hasan Polatkan Havaalanı'nın kapanmaması için destek verdi. Gerekli girişimlerde de bulundu. Ama sonuçta e, Cumhur İttifakı milletvekilleri, e, Sayın eski Bakanımız, Sayın AK Parti İl Başkanımız ve S T K'ların bu gayretiyle de bakanlıkta yapılan görüşmede şimdilik bu sorun çözülmüş gibi görünüyor. İnşallah Hasan Polatkan Havaalanı olduğundan daha iyi noktaya gelir. Gayretimiz bu yönde olacak.
Eskişehirliler ve Emirdağlıların ortak zaferi oldu diyorlar başkanım. Katılıyor musunuz?
Yani Eskişehir için olmazsa olmazlardan birisi Hasan Polatkan Havaalanı Eskişehir ekonomisi için çok önemli. Sadece gurbetçi vatandaşlarımızın Eskişehir Havaalanı'nda inip Emirdağ'a gitmesi değil, bu vatandaşlarımızın birçoğu zaten Eskişehir'de yatırımları olan arkadaşlarımız.
yüz altmış bin Emirdağlı yaşıyormuş Eskişehir'de.
Evet, e, yurt dışındaki Emirdağlı hemşerilerimizin de Eskişehir'de zaten yatırımları var. Kendilerinin Eskişehir'de evleri var, iş yerleri var. Düğünlerini, tatillerinin büyük bir kısmını zaten Eskişehir'de geçiriyorlar. Olması gereken oldu. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Eskişehir bu konuda bir bütün oldu. Bu da inşallah bundan sonrası için örnek olur diyoruz. Ama Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir Teşkilatı bu konuda sessiz kalmadı. İlk günden.
Metin Uludağ günah, günah, Metin Uludağ Bey de
Tabii Metin Bey'in e, tam o sıra, bu olayın olduğu sıra Almanya'da komisyon toplantıları vardı. Parlamenterler gezileri vardı. Onun için belki şey yapmış olunabilir. Ama kendisi de döner dönmez zaten bu konuda gereğini yaptı. Ama Eskişehir İl Teşkilatı olarak da e, genel merkezimizde anında bilgilendirilerek gerekli görüşmeler tabii yapıldı.
toplantıda yer aldı sonunda.
Yani M H P bu konuda sessiz değildi.
Cumhur İttifakı olarak çözdük.
Tabii biz zaten olaya Cumhur İttifakı olarak bakıyoruz. Bir de özellikle baktığımız nokta Eskişehir'in menfaatleri konusunda. Uzun yıllar sonra ilk defa bir konuda Eskişehir ortak hareket etti. Bizce asıl sevindirici olan tarafı da bu. Bu konuda çatlak ses hiç kimseden çıkmadı.
Başkanım bir de o toplantının ardından Ankara'da bir de TOKİ'ye gidildi. TOKİ'de de e, Karapınar Mahallesi başta olmak üzere beş tane mahallenin problemi çözüldü.
Evet. Evet.
TOKİ, e, Odunpazarı Belediyesi'nin hazırladığı imara itiraz etmeyecek. Yasal bir süreç olmayacak. Bu konudaki düşünceleriniz neler?
E biliyorsunuz TOKİ konusu uzun yıllardır yılan hikayesine dönmüştü. Burada Odunpazarı Belediyesi TOKİ'ye topu atıyordu. TOKİ imar planından dolayı Odunpazarı'yla sıkıntı yaşanıyordu. Ama burada mağdur olan hemşerilerimizdi. Bu konunun çözüme kavuşmasında katkıda bulunan özellikle Cumhur İttifakı'ndaki paydaşımız AK Parti'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra top TOKİ'de ve Odunpazarı'nda takip edeceğiz. Önemli olan orada vatandaşın mağduriyetinin giderilmesi. Çünkü uzun süredir orada çok büyük mağduriyet yaşanıyordu.
İnşallah Eskişehir için çok daha iyi olur. Ama Odunpazarı Belediyesi'nin de bundan sonraki hamlelerini bekliyoruz.
Yani şimdi TOKİ itiraz etmediği için orayı belediye yapacak.
TOKİ ile alakalı. E tabi.
Ee, bir beklentiniz var mı belediyeden?
Takip edeceğiz konuyu. Beklentimiz uzun yıllardır yılan hikayesine dönen bu sorunun bir an önce çözümlenmesi.
Siz inanıyor musunuz belediyenin yapacağını? Çünkü AK Partili taraf biraz konuya...
Bekleyip görmek lazım.
Teşekkür